Kütahyalı şehitlerin de yer aldığı Karaoğlanoğlu Şehitliği ziyaretçilerini ağırlıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kıbrıslı Türkleri Rumların zulmünden kurtarmak için başlattığı bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı'nın ruhu, müze, şehitlik ve anıtlarda yaşatılırken harekatın ellinci yıl dönümü nedeniyle şehitliğe ziyaretçilerin ilgisi daha da arttığı bildirildi. Kütahyalı askerler de bu şehitlikte. Kütahyalı şehitlerin de yer aldığı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Girne kazasındaki Karaoğlanoğlu Şehitliği ziyaretçilerini ağırlıyor. Kıbrıs Barış Harekatı'nda şehit düşen subay, astsubay, erbaş ve erlerin anısına yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş altıda inşa edildi. Kıbrıs Harekatı'nda adaya ilk çıkan Türk Silahlı Kuvvetleri alayının komutanı olan Halil İbrahim Karaoğlanoğlu'nun ismi verilen şehitlikte sekiz subay, beş astsubay, elli sekiz erbaş ve er olmak üzere yetmiş bir Türk askerinin mezarı bulunuyor. Aralarında hareket sırasında şehit olan Kütahyalı şehitlerin de mezarıyla fotoğrafı, soy kütüğü, doğum ve ölüm tarihinin yazılı olduğu mezar taşı yer alan şehitlik, Türkiye'den Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne giden birçok kişi tarafından ziyaret ediliyor. Karaoğlanoğlu Şehitliği Kıbrıs Barış Harekatı'nda şehit düşen subay, astsubay, erbaş ve erlerin anısına yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş altıda inşa edildi. Şehitliği Kıbrıs Harekatı'nda adaya ilk çıkan Türk Silahlı Kuvvetleri Alayı'nın komutanı olan Halil İbrahim Karaoğlanoğlu'nun ismi verildi. Şehitlikte sekiz subay, beş astsubay, elli sekiz erbaş ve er olmak üzere yetmiş bir Türk askerinin mezarı bulunuyor. Girişindeki iki sütunun ana vatan Türkiye'ye açılan kapıyı temsil ettiği şehitliğin giriş kısmına yakın bölümde bulunan panolarda Kıbrıs ve Kıbrıs Türklerinin tarihi, bin dokuz yüz yetmiş dört Barış Harekatı ve ada ile ilgili genel bilgiler yer alıyor. Şehitliğin orta kısmında harekat sırasında şehit olanların mezarları ile fotoğrafları, soy kütükleri, doğum ve ölüm tarihlerinin yazılı olduğu mezar taşları bulunuyor. Mezar taşlarının beş basamaklı olması ise havadan indirme yapılan beş parmak dağlarını sembolize ediyor. Karaoğlanoğlu Şehitliği'nin batısındaki heykeller Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni temsil ederken doğuda yer alan heykeller Türkiye'yi temsil ediyor. Bu iki heykel arasında bulunan boşluk da Türkiye'ye açılan pencereyi simgeliyor. Heykelin dört ayrı ayak üzerinde durması düzenlenen harekatın dört gün içinde tamamlandığını anlatıyor.